Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu videoma like atmayı unutmayın. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, partisinin genel merkezi önünde yaptığı açıklama ile Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekildiğini açıkladı. Muharrem İnce açıklamasında "Pazar günü sandığa gideceğiz. Memleket Partisi mutlaka o mecliste olmalıdır. HDP var, DEVA'lılar, Gelecek Partililer var. Atatürk'ün sigortası Memleket Partisi'dir. Memleket Partisi'ne her evden bir oy istiyorum. Bu atılan iftiralara, saraydan para aldı çekilemez diyenlere, bu alçaklığı yapanlara sesleniyorum. Benim bu kumpaslardan korktuğum yok. Adaylıktan çekiliyorum. Bunu memleketim için yapıyorum. Bir kanal açmaya çalıştım. Bahaneleri kalmasın. Yoksa seçim sabahı bütün suçu bize atacaklar. Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekiliyorum" ifadelerini kullandı. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekilme kararı almasıyla Memleket Partili gençler gözyaşlarını tutamadı. İnce'nin açıklamalarını dinlemek için genel merkez önüne gelen gençler çekilme kararıyla büyük üzüntü yaşarken o anlar sosyal medyada gündem oldu. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz.